Bu sene 5. yılımızı kutluyoruz hep beraber. Bugüne kadar gelmesi için elinden gelen her şeyi gösteren ortaklarımıza, belediye başkanımıza, özel kalemimiz Nursen Hanım'a, kooperatife değer veren herkese çok teşekkür ediyorum. Aa, çok güzel olmuş. Başkan konuşuyor.
Bizim kalkınma modelimiz kooperatifçilik. Kiminin maddi imkanları var, kiminin bilgi becerisi var, kiminin el kabiliyeti var. İşte bu ortak değerleri bir araya koyduğumuzda bir güç oluyoruz. Tek başımıza yapamadığımız işleri birlikte yapabileceğimiz bir ortamı oluşturmayı hedefledik ve sizler de bunu başarıyorsunuz. İlk başladığımız günkü duygularla hareket ediyoruz. Bu heyecan bizi başarıya ulaştıracaktır. Kadının elinin deyip de başaramadığı hiçbir dal yok. İşte bu kooperatifte sizlerin elleriyle yücelecek. İleride daha büyük projelere imza atacağız. Şu anda elinin üzerine çıktığınızı biliyorum. Anlamlı bir günde kadın kooperatifimizi açtık. İnşallah bu da kadının kurtuluşu olacak. Atamızın hedeflediği çağdaş muasır medeniyetler seviyesine çıkacaksak kadın erkek el ele verip çıkacağız. Onun için üstlendiğiniz rol büyük. Bu rolde sizlere başarılar diliyorum.
Bravo. Güzel günler dilerim inşallah hep beraber.
Teşekkürler.
Hop şöyle. Ondan sonra size ait. <laughs> Bıraktım.